Bugün internetteki en komik hayvanlara tepki göstereceğiz ve Chandler, dışarı çıkmanı istiyorum.
Tamam.
Git, tamam. Şimdi gittiğine göre her gülüşünde bir hayvan hayır kurumuna $100 bağışlayacağız. Chandler!
Ama tanrım ne?
İnternetteki komik sokak hayvanlarını neredeyse kaçırıyordun.
Peki görelim.
Klasik pisi kedini aldın.
Bir kedim vardı.
Turuncu kedi davranışı. Aa, hayır.
Aa, hayır. Aa.
Oo!
Oo!
Ho.
O küçük kızı devirdi.
Evet.
Bu inekler ne yapıyor? Sürekli daire çiziyorlar.
Yakala onları köpek, yakala.
Ha?
Oh!
<laughs> Bu bir sosis köpek.
<laughs> Hey!
Ne?
Güldün.
Ne diyorsun?
Bilmiyorum.
Kardeşim çantayı karıştırdı.
Oo, tıknaz rakun.
O çok büyük.
<laughs> Hayır, sadece ekmeği aldın.
Onu düşürdün.
Et de var.
Şu köpeğe bak.
Köpeğe bak. Oh.
Aa, hayır. Oraya yeterince hızlı gidemiyor.
Nam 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 nam. Oo, orangutan.
Şu orangutana bak.
Oh, <laughs> kafasını vurdu.
<laughs> Ha, Tanrı aşkına ayakları ele benziyor.
<laughs> Ayakları ele çok benziyor.
<laughs> Hey, yeniden dene.
Hey, yaparsın kardeşim, bu sefer kafana vurmayacaksın. Oo, sen aptalsın.
Aa, yapma.
Hey, acaba hangi numaradayız? Şu anda kafasının üstünde. Evet, bu konuda endişelenme.
Tamam.
Numarayı sonra öğreneceksin. Çocuk kostümü partisi iptal edildi. <laughs>
Aa, bu bir köpek.
Bunun bir hayvan videosu olduğunu unuttum. <laughs> Soy Francesco!
Soy Francesco!
Ne? <laughs> O gitti.
Oh!
Francesco!
Bu da ne? <laughs>
Virgolini!
Bu da neydi be?
<laughs> Yo, şu anda görünüşe göre internetteki en komik video.
Aa, bunu bana özelden gönderecek birine ihtiyacım var.
Evet. Aman tanrım, onu taşıyor.
Onu taşıyor. Onu taşıyor.
Onu taşıyor.
Ah, üzgünüm dostum.
Oh. Maymun üzgün.
Çok üzgün.
Maymun pişmanlığı.
Buraya gel ve beni sıcak ağzımdan öp. Romantik hissediyorum.
Bu ne?
Hadi ama bunu çok istiyorum.
<laughs> Kardeşim karanlıktan sonra çizmeli kedi.
Ağzımdan öp. Hadi seni bekliyorum.
<laughs> Bu neydi böyle küçük kurt? Gerçek bir küçük kurt bu.
Metal içimi açıyor. Bu hasta.
Muş, evet.
Bu ne?
<laughs> Bu mümkün değil.
<laughs> Yok ya. <laughs> Bu adam bir dahi.
<laughs> Sanırım bu adam bir yerlere gidiyor. Muhtemelen hapis.
Bu bir sualtı yengeci mi?
Yengeç! Her şey yengeç haline gelir.
Tanrı aşkına şoktayım.
Oo.
Bu ne?
Yengeçler yüzer kardeşim.
Bu da ne böyle?
Bu bir lama annesi.
Lama yüzü mü?
Bu bir lama annesi.
<laughs> Bu gerçek mi?
Başka neyin gerçek olduğunu biliyor musun?
Ne?
Başınızın üstündeki o sayı artıyor.
Sayı deyip duruyorsun. Ne olduğunu bilmiyorum.
Büyük sayı.
Bu bir...
<laughs>
<laughs> Kardeşim bu komik değil mi ya?
Öyleydi. Buna iyi bir kahkaha attın.
Hadi dostum.
<laughs>
Chester, bana bak.
Vay canına, heyecanlıydı.
Hayır, o gergindi.
<laughs> Bana yemeği ver bir zebra. Ne? <laughs>
<laughs> 1 milyon yıl düşünsem bir zebranın böyle ses çıkardığı aklıma gelmezdi.
Evet, rastgele çocuklara pencereden böyle bağırırdım ben. <laughs>
Hayvanlar çok komik.
Tıpkı bu şempanze gibi. Şuna baksana.
Ben de böyle olmaya çalışıyorum.
Dostum o harika.
<laughs>
<laughs> Şuna bak.
Yüzü neden böyle görünüyor onun?
<laughs> İşte başlıyorsunuz.
Aa, aman tanrım.
Oo tanrım.
Oo, onu yuttu.
Onu yedim der.
Şu pisiciye bakın.
Otur.
Otur mu? Bu ne böyle? Dondurma mı?
Fıstıklı dondurma.
Aa, beyin donması.
Oo.
Tereyağı köpeği.
Tereyağı
Tereyağı köpeği.
Tereyağı köpeği.
köpeği.
Tereyağı üzerinde köpek.
Tereyağı köpeği.
Tereyağı üzerinde köpek.
Sincap uyarısı.
Sincap. Hey, burgerimi almasan iyi edersin.
Onu kovalıyor. Vay canına!
Oo, aman tanrım.
Hepsini almak istedi.
Ha? Merhaba.
Bu ne böyle?
Çok güvenilir görünüyor. <laughs>
Merhaba.
Merhaba.
Tamam. Peki bu kadar sıkıntıya neden olan bu hayvan nedir? Bu bir rakun. İçi çürümüş panda gibi. Tanrım, rakunları seviyorum.
Ne yapıyor?
Eğer evcil hayvan almamam gerekiyorsa neden bu kadar ürkütücü sevimliler? Neden Sly Cooper yapıyorlar?
Küçük sıçan, küçük sıçana bak. Merhaba küçük sıçan.
Oynatmaya devam edin.
Sesi alın.
Oynatmaya devam edin.
Bilmiyorsanız Chris farelerden ve sıçanlardan çok korkar.
Fareleri ve sıçanları sevmediğimi biliyorsun.
Şu sıçana bak.
Çok şişman.
Bilmiyorum.
Bana anlatma. Bunun hakkında konuşma.
<laughs>
Bitti mi? Bitti mi ha? Tamam.
Kardeşim o sıçan çok hızlı.
<laughs>
<laughs> Terliyorum dostum. <laughs>
Tamam.
Evet.
<laughs> Dinle.
Olamaz kardeşim.
Bu goril takım elbiseli bir adam mı sence?
Bisiklete binmeyi benden daha iyi biliyor. Ha, başlarım bisikletine dedi.
Evet, bu olmalıydı. <laughs>
Başlarım bisikletine.
Evet.
Bu da ne böyle?
Evet. Uyan.
Hepsini gördüm.
Uyan.
Hepsini gördüm evet.
<laughs> Tanrım, Amerika'yı seviyorum.
<laughs> Bu da ne böyle?
Oh.
Aa! Dur, kendi çocuğunu silah olarak kullandı.
<laughs> Çocuğu silah olarak kullandı, gördün mü?
Aa, şey...
Kaz geldiği zaman çocuğunuzu silah olarak kullanın. Ne gerekiyorsa yapabilirsiniz.
<laughs> Kar ve köpek.
<laughs> Bu bir köpek. O köpek nereden gelmiş?
Köpek arazisi.
Yoksa...
Yavaş.
Oh, oh, oh.
Köpek. Aa, hayır. <laughs> Tamam. Sormama bile gerek yok. Bu fenaydı değil mi?
<laughs> Aman tanrım. Hey, bunu fena yutacak.
Peynir. Ben böyle krem peynir yerdim. Şey...
<laughs> The Among Us. Hey, bu sayının şu anda kaçta olduğunu bilmiyorum.
Yani şey...
Ama sadece az öncekinden daha fazla olduğunu biliyorum. <laughs>
Kediler bunu niye yapıyor? Bunu yapan çok fazla kedi gördüm.
Geri çekilip geliyor.
Yanlış şekilde yalıyorsun.
<laughs> Ve sonra da onu yalıyor.
Ne yapıyorsun kardeşim?
<laughs> Hey, o ayı Minecraft oynuyor. Vay be.
Bu gerçek ayı mı?
Dü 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 dü. Bu ayı ev inşa ediyor.
Bu ayıyı işe alacağım.
Minecraft müziği onu daha iyi hale getirir.
Vay be, bu etkileyici.
Dun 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 dun.
Bu arkadaş saatte ne kadar alıyor sence?
Aa, asgari ücret.
Ha, bunu seviyorum. Wow! <laughs> Kirpi! Bu Sonic.
Kokla kokla.
Aa, bu onu gerçekten hızlı bir şekilde canlandırdı.
Bu nedir?
Dedi ki...
Beğendin mi?
Tanrım, bir kirpi istiyorum.
Kedi ne yapıyor?
Ha, o işiyor.
Ne?
<laughs> Kertenkelenin yaşam alanına işedi.
<laughs>
Ha, kertenkele de hey buna neden izin veriyorsunuz diyor.
Oo.
Çinçila. Evet, çinçilalar bunu yapamaz.
Atla. Yaparsın.
Yapamazlar.
Bırak uçsun.
Yapamazlar.
Aa.
Yaşasın ya da ölsün umurumda bile değil.
Dostum başaramayacaksın. Bence şu an bundan keyif alıyor. Aa, hayır.
Aa, bu bir duvar sersem.
<laughs> Ha?
<laughs> Oh.
Ha?
Oh.
Ha? Bu da ne be? Bu gerçek olamaz, öyle değil mi?
Bu gerçek olamaz.
Buna benzeyen bir karga gördün mü?
Hiç kaslı karga görmedim.
Bu.
<laughs> Onu bir anlığına yaşlı bir adam sandım.
<laughs> Ben de.
Şuna baksana.
<laughs> Onu yeme, o sabun.
Hey, o sabun maymun. Evet evet, temiz temiz diyor, evet.
Evet diyor o. Gerçekten temizmiş. Ay yapma.
Tanrım sabunu yedi. Tükürsene.
Söylüyorum, bunu daha önce yaptım. Bu iyi değil.
İğrenç. Oh, neyin iğrenç olduğunu biliyor musun?
Ne?
Sürekli kafanın üstündeki sayıyı unutuyorum dostum. Çok büyüyor.
Neden kafamın üstünde sayı var?
Oh, birkaç dakika içinde öğreneceksin, merak etme.
Bana söyleyebilir misin?
Hayır.
Bir ayı diş mi fırçalıyor?
Oh, vay be. Evet evet, ayılar bile iyi hijyene sahip olmalı.
Süt dişlerine baksana.
Aa, eskiden çocuğum olan gerçekten şişman köpeğimizi özledim şu anda.
<laughs>
Tamam, videoyu oynatalım.
Güzelmiş.
Üzerine binin.
Aa, bir gezintiye çıkıyor.
Oh, robot süpürge süpürdükten sonra zemini parlatıyor. <laughs>
<laughs> Dostum bunu köpeklerine kim yapar?
Bu birinin amcasına benziyordu.
Şu şeye bakın.
Hey, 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 hadi kuş.
Hey, tempo tutuyor. Evet. Buna çalışabilirim. Aa, bu zavallı köpek. <laughs>
<laughs>
Gerçekten çok sinirlendi.
Evet, bunu anladı ve gerçekten çok kızdı bence.
Bu da ne? Fok mu?
Av, hadi, av.
Hadi diyor.
Av, hadi, hadi buraya at, hadi, hadi şimdi at, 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 hadi hemen buraya koyun çabuk.
Evet, karnımı da kaşıman gerekiyor. Uzak tutuyor.
<laughs> Uzak dur.
<laughs> Uzak tutuyor.
Kesin Heisman ödülü alacak bence.
Hey, iyi referans.
<laughs> Hey, teşekkür ederim adamım.
Neden ona Albay Sanders deniyor?
Bilmem neden.
Oh, çünkü o...
Dostum böyle tavşan yiyemezsin ama.
Çünkü parmağı iyi yalıyor.
Aa, bekle.
<laughs>
Ne görüyorum? Dostum bu gerçek bir insan mı?
Dostum köpek yetiştiricisi tarafından dolandırıldı. Dostum papağan yürüyor. Böyle bir şey var mı? İnsanlar bunu yapabilir mi? Bu çılgınca. Çılgınca olan diğer şeyini biliyor musun? Başının üstündeki sayı. Kaç kez güldüğünüzü, yani senin adına bir hayvan barınağına kaç yüz dolar bağışlayacağımızı gösteren sayıdan bahsediyorum.
Dostum. Oh.
Aferin Chandler. Güldüğün için teşekkür ederim.
Tabii.
Ve güldüysen abone ol.